Merhabalar, Mutfak Robotu kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz yalancı tiramisu. Çırpma kasemize 2 poşet kremşanti, 1 su bardağı soğuk süt alıp çırpalım. 180 gram labne, 1 paket vanilya. Çırpalım. Kıvamı bu şekilde olacak. Kasenin içine 1 yemek kaşığı kahve, 1 su bardağı sıcak su ilave edip çözülünceye kadar karıştıralım. 1 paket kedidili bisküvisini kullanacağımız kaba göre keselim. Ben kahve fincanı kullandım. İçerisine buzdolabı poşeti koyalım ve ilk kremadan daha sonra bisküvimizi kahveye batırarak kremanın içine ekleyelim. 2 kat yapalım, kalan poşeti keselim. Ardından 15 dakika buzluğa kaldıralım. Daha büyük porsiyon için kase kullandım, onu da göstermek istedim. Çikolata sosu için 100 gram krema ve 85 gram bitter damla çikolata alıp eritelim. Buzlukta 15 dakika dinlenen tatlılarımızı servis tabağına alalım. Göründüğü gibi poşetler uğraştırmadan kolay çıkıyor. Hazırladığımız çikolata sosunu dökelim. Son olarak kakao serpelim.
Görüntüsü çok güzel bu porsiyonluk tatlıyı denemenizi tavsiye ederim. Fırın ve pişirme derdi olmayan, buzdolabında saatlerce beklemesine gerek de olmadığı için hemen servise hazır bir tatlı. İç kısmını yakından göstermek istedim. Deneyeceklere afiyet olsun. Allah'a emanet olun.